Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün bir savaş yapacağım ve arka-, size çok garip, çok çok garip bir şey göstereceğim. Bir oyuncu göstereceğim. Ee, ilk onu göstereyim isterseniz. Arkadaşlar yani inanılmaz bir şey. Nasıl becerdi hiç bilmiyorum. Klanından girelim. Pelikan Tacos. Giriyoruz arkadaşlar en aşağıda. Şu an kupa, kupası iki yüz yetmiş dokuz ama mesela K B iki bele la üçmüş. İşte iki de arkadaşlar. E, profiline girdiğimizde tüm zamanların en iyisi üç bin on altı arkadaşlar. Daha devi bir seviyeyken, okçusu iki seviyeyken adam usta bir ligine çıkmış. Daha ben, e, Kristal Lig'e çıkamadım. Kristal Lig'e çıkamadım. Adam burada dalga geçiyor yani. Ne yapıyorsun yani? Nasıl becerdin? Hileli serverda değil. Artık adam ne yaptıysa ne ettiyse. Daha benim mesela tüm zamanların en iyisi bin sekiz yüz yirmi K B sekizim. Yani biraz kötü yani sekizinci belediyeye göre ama nasıl yaptıysa adama helal olsun yani. Şimdi bir savaş atayım. Hmm, biraz kara iksir lazım çünkü, e, Barbar Kralı beşinci seviyeye basacağım. Gücü beşinci seviyede açılıyor. Sanırım yirmi bin istiyordu. Hmm, buna da almayayım. Alamam zaten. Kara iksir az. Geç geç geç. He, dışarıda belediyeye de saldırabilirim. Aa, tuzak. Bu tuzak inşaatta mı? Niye böyle? Sanırım öyle derken. Oh, iki tane de bombayı şey yaptım. Ben oradan bayağı bir şey salmak zorunda kalayım. Kaldım. Şöyle biraz dev salayım. Çok da asker harcamak istemiyorum. Yeni bastığım için daha almadığım şeyler var. İksir lazım çünkü. Az az atıyorum. Tamam, alır bunlar herhalde. Tamam. Dışarıda kara iksir sonrası varmış. Şundan biraz alalım.
Şunlar alsın. İnşallah klan kalesini alırlar. Ondan da bir şey çıkabiliyor ama. Aldıktan sonra sanırım. Tamam. Bence bir tane daha savaş yapabiliriz. Çünkü yani askerlerin hepsini harcamam. Ne var şimdi? Hmm, büyücü ve dev bassam. Şöyle şuradan üç büyücü. Buradan üç büyücü. Dev dev. Bir tane öyle. Arkadaşlar sizi çok bekletmek istemiyorum. O yüzden şimdi yeşil taşı harcayacağım. Bas bas. Bu video için arkadaşlar, yani normalde bu kadar fazla taş niye harcayayım? Tamam, şu an dolu mu? Ya olsun ya, atacak kadar var. Alamayabilirim. Bir öfke büyüsü de bastım ama belki alırım. Hmm. Buna dalsam mı? Ben biraz kara iksiri de alırım ama. Aa, okçu basmayı unuttum. Çıkayım hemen taşla biraz basayım arkadaşlar. Sonra savaş yaparım. Tamam. Bir tane gibi gözüküyor ama. Dur la. Hala varamadılar. Dağılın. Bir tane okçudan bir sürü okçu çıkıyor. Hı hı. Burası boş. Biraz daha kara iksir lazım ya. Bunu alabilir miyim? Aslında şuradan dalsam girsem güzel. Orada altın falan da var ama. Bir deneyeyim ya. İnşallah klan kalesinden bir şey çıkmaz da. Hayır havan. Ne yapıyorsun ya?
Hadi be, bir içeridekini de patlatın bari. Hiç patlatamadılar. Ana, devler yanlış yere gidiyor. Hadi alamayacağım. Niye böyle yapıyorsun? Ya sağa ya sola gidiyorlar ya. Şu ortaya atsa girseniz basacağım öfkeyi. Heh. Nereye gidiyorsun? Heh. Şuraya bir öfke. Girin girin girin. Hadi oğlum be. Bastır. yüzde elli bir de. Ya yüzde elli alamayacağım. Belediyeyi de alamayacağım. Ya bok gibi saldırı oldu ya. Birazcık kara iksir alabildim sadece. Barbarkan yirmi bin istiyormuş. Başka savaş yapmayacağım. Arkadaşlar klanımız bu, tekrar göstereyim. Gelmek isteyen gelebilir. Yani lider benim. Herkesi kabul ederim yani. Gereken ödüller sıfır. Ee, arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.